Sevgili çocuklar, bütün yarım konusunun 5. etkinliğindeyiz. Bütün olarak verilen yiyeceklerin yarım olan görsellerini işaretleyelim demişiz. Bize başta bütün görseller verilmiş, yiyeceklerin bütün halleri verilmiş. Bu bütünlerin yarımlarını bulacağız biz. Yarım olan görsellerini bulup işaretleyeceğiz. Başta ne var? Bir bütün elma. Bütün elmanın yarısı hangisidir? Hangisi yarımdır? Hangisi yarım parçasıdır? Baştaki, bunu işaretledik. Yarım elma, bütün elma. Bu elmalar yarım elma değil. Yarım elmadan daha küçük çünkü, dikkat edin. Başta ne var? Bütün domates var. Bu bütün domatesin acaba yarım parçası hangisi? Bunlardan hangisidir sizce? Evet, yarım parçası budur. Ortadan ikiye böldüğümüz zaman yarım. Diğerleri yarımdan daha küçük, dikkat edin. Bütün domatesin yarım parçası burada. Bütün çilek verilmiş. Bu bütün çileğin yarım parçası bunlardan hangisidir sizce? En baştakidir. Yarım çilek, bütün çilek. Diğer parçalar yarımdan daha küçük çünkü. Devam ediyoruz. Bütün bir kivi verilmiş. Bütün kivinin acaba yarım parçası hangisidir? Tabii ki en sondaki görselim, işaretliyorum. Yarım kivi, bütün kivi. Bütün kayısı verilmiş. Bütün kayısının acaba yarım parçası hangisi? En baştaki yarım parçasıdır. Bütün kayısı, yarım kayısı. Bütün portakal verilmiş. Bu bütün portakalın yarım parçası hangisi? Ortadaki yarım portakal, bütün portakal. Böylece 5. etkinliğimizi tamamladık. Sevgili çocuklar, bütün yarım konusunun 6. etkinliğindeyiz.
Verilen bütünleri iki eşit parçaya ayıralım. Noktalı yerleri örnekteki gibi dolduralım demişiz. Bize bütünler verilmiş. Bütün bir pasta, bütün bir ekmek, bütün bir çilek, bütün bir muz verilmiş. Bu bütünleri ne yapmalıyız? İki eşit parçaya ayırmalıyız. Daha sonra noktalı yerleri örnekteki gibi dolduracağız. Bir bütün